Değerli arkadaşlarım merhabalar. Ben Müslim Çelik. Bilgi Sarmal Yayınları 9. Sınıf Soru Bankamızı beraber çözüyorduk. Bugün de 74. ve 75. sayfadaki yazılıya hazırlık sorularını çözeceğiz. İlk videom 74. sayfadaki yazılıya hazırlık testleri olacak. İkinci videomda 75. sayfadaki yazılıya hazırlık soruları testi olacak. Dilerseniz birinci soruyla başlayalım. Sorumuzda elemanları pozitif çift sayılardan oluşan A kümesi verilmiş. Hangilerine göre kapalıdır diyor. Kapalılık özelliği şuydu. Bir kümenin elemanlarıyla işlem yaptığımda sonucu yine o elemanın, o kümenin bir elemanı oluyorsa buna kapalılık özelliği diyorduk. Şimdi toplama işlemi yaptığımda herhangi iki sayıyı topladığımda iki elemanı illaki yine bu kümenin bir elemanı olacaktır. O yüzden toplama işleminde kapalıdır. Çıkarma işleminde ise bakın 2'den 4 çıkardığımda eksi 2 yapar. Bu kapalılık özelliğine aykırıdır. Çünkü eksi 2 A kümesinin bir elemanı değil. O zaman kapalılık özelliğini sağlamıyor çıkarma işlemi. Çarpma işleminde de herhangi iki elemanı çarptığımda arkadaşlar sonucu yine A kümesinin bir elemanı olur. O yüzden çarpma işleminde de kapalıdır. Ancak bölme işleminde kapalı değildir. Bir tane örnek verelim. 6'yı 2'ye böldüğümde 3 yapar. 3 sayısı A kümesinin elemanı olmadığından kapalılık özelliğini sağlamıyor. Öyleyse kapalılık özelliğini sağlayan toplama ve çarpma işlemi oluyor. Birinci sorumuzun cevabı bulundu. İkinci soruya geçtiğimde burada buna göre bu kanıtı yaparken demiş bu sayı çiftlerinden hangilerini kullanabilir? Bakalım neymiş? A ve B gerçek sayıları için A B'den küçük olmak üzere A B'den küçük ise diyoruz. 1 bölü A küçüktür 1 bölü B diyor arkadaşlar. İfadesinin her zaman doğru olmadığını karşı örnek verme yöntemiyle kanıtlamak istiyormuş Sinan. O zaman arkadaşlar 2 ve 3'ü seçtiğinde bakın 2 3'ten küçüktür. 1 bölü 2 1 bölü 3'ten küçük müdür? Hayır. O zaman birinci öncülü kullanabilir. Çünkü bakın 2 3'ten küçük ise bu da sağlanır diye söylemişti önermede. Ancak 1 bölü 2 1 bölü 3'ten küçük değildir. İkinci önermeye geçtiğimde eksi 4 1'den küçüktür. Evet. Bunu 1 bölü eksi 4 küçüktür 1 bölü 1 şeklinde yazdığımda önermede söylenen A B'den küçük ise yani eksi 4 1'den küçük ise 1 bölü A 1 bölü B'den küçüktür diyor. Evet arkadaşlar bu sağlandı. Önermeyi doğru olarak gösterdi. Onun için bunu kullanamam. Eğer bunu kullanırsam yanlış olur arkadaşlar. Yani bu yanlış önermeyi desteklemiş olurum. Üçüncü öncüle geldiğimde A yerine eksi 2, B yerine eksi 1 yazdığımda evet eksi 2 eksi 1'den küçüktür. 1 bölü eksi 2 1 bölü eksi 1'den küçük değildir arkadaşlar. O zaman bu önermeyi de, yani bu öncülü de kullanabilirim. Çünkü bakın eksi 2 eksi 1'den küçük evet ise bu sağlanır dedi ama sağlanmıyor arkadaşlar. Çünkü eksi 1 bölü 2 eksi 1'den küçük değil büyüktür. O yüzden üçüncü öncülü de karşı örnek verme yöntemi için kullanabilirim. İkinci sorunun cevabı da 1, 3 olarak bulundu. Üçüncü soruyla devam ediyorum. Üçüncü sorumuzda bir tablo vermiş. İfadelerinden hangisi doğrudur diyor. Gelin beraber bakalım. Suyun öz kütlesi bir doğal sayıdır. Suya baktığımda evet 1 demiş. Doğru arkadaşlar. 1 bir doğal sayıdır. Onun için birinci öncülümüzü doğru kabul ettik. Etil alkolün öz kütlesinin karekökü 1'den küçüktür. Etil alkol bakın burası. 0,81'in karekökü demiş arkadaşlar. Bu aslında 81 bölü 100 demektir. 81 9'un karesi %10'un karesi. Bu kökten çıktığında 9 bölü 10 olacaktır. Yani 0,9 0 tam 10'da 9. Birden küçük müdür? Evet birden küçüktür. Demek ki ikinci öncülümüz de doğru oldu. Üçüncü öncüle geldiğimde bakırın öz kütlesi demirin öz kütlesi ile kurşunun öz kütlesi arasındadır. Bakırın öz kütlesine bakalım. 0 tam %90. Sonra demirin öz kütlesi nedir arkadaşlar? 7,8, 7,8'den büyüktür. Evet. Bakalım kurşunun öz kütlesine 11,3. Evet doğru söylüyor arkadaşlar. Bakın bakırın öz kütlesi yani 8,9. Demirin öz kütlesi 7,8'den büyükken kurşunun öz kütlesi 11,3'ten daha küçük oldu. Yani bunların arasında bir değer oldu. Üçüncü öncülümüz de gayet doğrudur. Öyleyse bu sorunun cevabı 1, 2, 3 oldu. Dördüncü soruyla devam ediyorum. Bakalım dördüncü sorumuz ne diyor? Bu ifadelerden hangileri doğrudur demiş. Sayı doğrusundaki tüm noktalara karşılık gelen bir gerçek sayı vardır. Evet arkadaşlar, tüm noktalara karşılık gelen bir gerçek sayı olduğu için zaten sayı doğrusu sürekli bir şekilde devam ediyor. Birinci öncülümüz doğru. Bu da arada olma özelliğini sağlıyor. Yani sayı doğrusunda herhangi iki gerçek sayı seçtiğimde illaki ortasında bir gerçek sayı elde edebiliyorum. Bu da sonsuz tane gerçek sayının varlığını gösteriyor. Hemen ikinci öncülümüzde devam ediyoruz. Rasyonel sayılar kümesi ile irrasyonel sayılar kümesinin ortak elemanı yoktur. Evet doğrudur arkadaşlar bu da. Çünkü rasyonel sayılar kümesi irrasyonelin tümleyenidir. İrrasyonel sayıların tümleyeni de rasyonel sayılardır arkadaşlar. Bunlar birbirinin değilidir arkadaşlar. Küme olarak gösterirsek de bakın reel sayıların yani gerçek sayıların alt kümesidir bunlar. Şu sol tarafa rasyonel sayılar dersek sağ tarafta irrasyonel sayıları ifade eder. Tabii ki rasyonelin içinde tam sayılar ve doğal sayılar alt kümeleri de var arkadaşlar. Ancak ben sadece rasyonel ile irrasyonel kıyaslamak için bu şekilde göstermiş oldum. İkinci öncül de doğrudur. Üçüncü öncüle geldiğimde sayı doğrusunda işaretlenen 1 ve 2 sayıların arasında sonsuz çoklukta gerçek sayı vardır. Bu da doğrudur arkadaşlar. Arada olma özelliği zaten bunu doğruluyordu. Biraz önce anlatmıştım. Şimdi 1 ile 2 arasında sonsuz tane gerçek sayı var.
Buradaki sonsuzluk sürekli sonsuzluktur. Yani sayılabilir olmayan sonsuzluktur arkadaşlar. Yani sonsuz tane sayı olduğu için burada sayılabilir olmayan sonsuzluktan bahsediyoruz. Bu da doğru oldu. Öyleyse dördüncü soruyu bitirdik. Hemen 5'te devam edelim. Ne diyor? İrrasyonel sayılar kümesi bölme işlemine göre kapalı mıdır? Arkadaşlarım burada aksine örnek verme yöntemiyle ispat yapacağım. Şöyle ki şimdi kök 8 nedir? 2 kök 2'dir arkadaşlarım. Kök 2 nedir? Bu da irrasyonel bir sayıdır. Şimdi kök 8 de irrasyonel bir sayı. Kök 2 de irrasyonel bir sayı. Bunu yazalım. Kök 8 elemandır irrasyonel bir sayı ve kök 2 elemandır irrasyonel bir sayı. Şimdi ikisi de irrasyonel kümesinin elemanı. Kapalılık özelliği ne diyor? Burada işleme tabi tuttuğumda sonuç olarak yine irrasyonel bir sayı çıkması lazım diyor. Peki bunları böldüğümde, yani 2 kök 2'yi kök 2'ye böldüğümde kök 2'ler sadeleşir ve 2 çıkar. 2 ise tam sayılar kümesinin elemanıdır. Aynı zamanda 2 rasyonel sayılar kümesinin bir elemanı oluyor. Öyleyse arkadaşlar bakın 2 rasyonel sayılar kümesinin elemanı ise aynı zamanda irrasyonel sayılar kümesinin elemanı da değildir. O yüzden arkadaşlar bakın sonuç olarak bölme işlemi aksine örnek verme yöntemiyle ispat edildi ki arkadaşlar bu örnekte olduğu gibi bir tane örnek bile sağlanmıyorsa bu kapalı değildir diyebiliriz rahatlıkla. Kök 8 irrasyoneldir. Kök 2 irrasyoneldir. Ancak kök 8'i kök 2'ye böldüğümde bir rasyonel sayı çıktı. O yüzden kapalılık özelliğini sağlamıyor. Bunu tabii ki akademik olarak nasıl ifade edebiliriz? Deriz ki A ve B elemanıdır İrrasyonel sayı kümesi deriz. Sonrasında A ve B'yi böleriz arkadaşlar. A bölü B elemandır irrasyonel olması gerekir. Olması gerekir arkadaşlar. Ancak öyle midir? A'yı B'ye böldüğümde, bakın A'yı B'ye böldüğümde elemandır rasyonel çıktığı için kapalılık özelliği sağlanmaz. Kapalılık özelliği sağlanmaz arkadaşlar. O yüzden bir tane de örnek verdiğinizde hocanız bunu kabul edecektir diye düşünüyorum. Bu kök 8 kök 2 en bilindik örnektir. Bunun üzerinden devam edebilirsiniz. 5. soruyu da bu şekilde tamamladık. 6. soruya geliyorum. X ve Y tam sayı olmak üzere demiş olduğuna göre X eksi Y farkı kaçtır? Şimdi öncelikle bakın. X, Y tam sayıysa eşitliğin sağ tarafı tam sayıyla tam sayı toplanıyor. Tam sayılar kümesinde toplama işlemi kapalıdır arkadaşlar. O zaman sağ taraf kapalılık özelliğini sağladığı için bu sağ taraf tam sayı olmak zorunda. Öyleyse sol taraf da tam sayı olmalı. Ancak burada kök 2 ile çarpıyor. O zaman nasıl olacak? Kök 2 ile çarptığımda bir tam sayı çıkmış olması gerekiyor. Şimdi bunu dağılma özelliğiyle dağıttığımda kök 2 çarpı x değil mi?
Dağılma özelliğiyle dağıtıyorum. Sonrasında eksi kök 2 oluyor. Bu da y artı 2, yani bir tam sayı olması gerekli. Öyleyse buranın tam sayı olabilmesi için ancak şu eksi kök 2'nin gitmesi gerekiyor. Öyleyse x'imiz 1 olmalı. Onun harici bir değer verdiğinizde, mesela 2 verdiğinizde kök 2 kalacak. 3 verdiğinizde 2 kök 2 kalacak. 4 verdiğinizde 3 kök 2 veya negatif bir şey verdiğinizde, mesela eksi 3 verdiniz. O zaman eksi 4 kök 2 olacak. Bunu asla ve asla bir tam sayıya çeviremiyorsunuz. O yüzden arkadaşlarım x'i ancak 1 yaparsam, yani kök 2'nin katsayısını 0 yaparsam arkadaşlar bunu bir tam sayıya çevirmiş olurum. Yani 0'a çevirmiş olurum. O zaman x'imizi 1 olarak bulduk. X'e 1 verince sol taraf 0 oldu. Öyleyse 0 eşittir y artı 2 oldu. Buradan y'yi de eksi 2 olarak buluyoruz. Bizden istediği nedir? X eksi y farkını soruyor. O zaman x'imiz 1 oldu değerli arkadaşlar. Eksi y'miz de eksi 2 oldu. O zaman eksi eksi artı 2 bir daha 3 olarak buluyoruz 6. sorunun cevabını. Devam edelim hemen 7. soruyla. Bu yazılı hazırlıkta kaç soru var acaba? Bakıyorum. O 7 tane soru varmış. O zaman son sorudayız. Son sorumuza baktığımızda x ve y birer gerçek sayı olmak üzere diyor. X eksi y küçüktür x çarpı y dedi. Sonra x bölü y de sıfırdan küçük. Şimdi x bölü y bir kere sıfırdan küçükse bunların işaretleri zıt olmalı. Yani biri pozitifse diğeri negatif, biri negatifse diğeri pozitif olmalı. İşaretleri zıt olmalı. Çünkü aynı işaretli olurlarsa bunlar pozitif olur. Çünkü eksiyi eksiye böl pozitif, artıyı artıya böl pozitif. Öyleyse x çarpı y'yi kesinlikle sıfırdan küçük olarak buluyoruz. Bu birincisi kesinlikle doğru oldu. Çarpımları bakın, çarpımları sıfırdan küçüktü. Yani negatif bir ifadeydi. Böylece x eksi y'yi negatif bir ifadeden küçük bulduğuma göre sıfırdan da küçük olması gerekiyor. Eksi y'yi karşıya attığımda x y'den küçük oldu. Şimdi demiştik ki bunların işaretleri zıt değil mi? Yani biri pozitif biri negatif olmak zorunda. X küçük olduğuna göre negatif, y de büyük olduğuna göre pozitif olması gerekiyor diyorum. Öyleyse x'i eksi x'i karşıya attığımda bakın y x'ten küçük oluyor. Halbuki ben tam tersini bulmuştum. X y'den küçüktü. İkinci öncül yanlış oldu. Mutlak değer aldığımda burada yorum yapamam arkadaşlar mutlak değer olarak. Çünkü bu eksi 5'tir, bu 3'tür. Şimdi mutlak değerini aldığınızda eksi 5'in mutlak değeri tabii ki 3'ün mutlak değerinden daha büyük olacak. Tam tersi düşündüğünüzde mesela bu eksi 3 diğeri 5 olduğunda herhangi bir bunu engelleyecek bir öncül vermedi. O zaman mutlak değerini aldığınızda, evet mutlak değeri aldığınızda yine y'nin mutlak değeri x'ten büyük oluyor. Bunu her zaman olarak bulamıyorum arkadaşlar. O zaman üçüncü öncül de gitti. Bize her zamanı sorduğu için birinci öncül her daim her zaman kesinlikle doğru oldu. 7. sorunun cevabı da yalnız 1 olarak bulundu arkadaşlarım. Evet, bu soruyla birlikte yazılı hazırlık testimizin birincisini bitirmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.